Hello.
Hello, konnichiwa.
Herkese merhaba, ben Kübra. Kanalıma hoş geldiniz. Dubai Vlog, Dubai Expo vloguma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Ben çok iyiyim. Çünkü gezmeye gidiyorum. Gezmeyi inanılmaz seviyorum. Keşke gezsem ve para kazansam. Kim bilir belki günün birinde olur. Belli mi olur bu işler? Her neyse şimdi metroya doğru yürüyorum. Yürürken hemen size bir selam vereyim dedim. Kiminle gidiyorum? Çok eğlenceli Japon arkadaşlarımla gidiyorum. Nereden buldum? Tabii ki dil okulundan. Bilmeyenleriniz için ben Dubai'ye geldim ve dil okulu sayesinde geldim. Hem İngilizcemi geliştirmeye çalışıyorum, dil okuluna gidiyorum. Hem burada çalışmaya çalışıyorum. Hem de geziyorum, tozuyorum falan filan. Çok heyecanlı bir gün. Evet, bu heyecanımı ve bu süreci sizlerle paylaşmak istedim. Takipte kalın. Birazdan görüşmek üzere. Şu anda metroya giriş yapıyorum ve yaptım. Uf, çok serin. Ha, yaşasın. Burada bir sıkıntı var. Dışarısı çok sıcak. İçerideki bölgeler çok aşırı soğuk. Kliması falan. O yüzden mesela terliyorsun dışarıda, yürüyorsun yürüyorsun terliyorsun. Ardından giriyorsun böyle kapalı bir mekana. Oh my god, sana böyle çarpıyorlar. Çarpıyor soğuk yani yüzüne. Birazdan görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi son durak Expo. Buraya gideceğiz şimdi. Metronun gelmesini bekliyoruz. Hemen geliyor burada bu arada metrolar, çok beklemiyorum. Şimdi metro arızalandı. Böyle de şanslıyımdır. O esnada bir sonraki tren gelene kadar, baktım yazmıyor ne zaman geleceği. Her neyse bir sonraki gelene kadar hemen küçük bir bilgilendirme yapayım dedim. Expo nedir? Expo dünya fuarıdır. Türkçe karşılığı da sergi demektir. Expo peki neden yapılıyor? Halkın eğitim seviyesini arttırmayı amaçlıyor. Yenilikçi paylaşımlarıyla ilerlemeyi teşvik ediyor. Kültür, sanat, tarih, coğrafya, yani aklınıza gelebilecek her anlamda büyük bir olimpiyat olarak geçiyor. Gidince zaten göreceğiz, kafanızda netleşecektir. Evet, geldik. Expo'ya şu anda giriş yapıyoruz. Arkadaşlarım resim falan çekiyorlar. Birazdan size merhaba diyeceklerdir. Umuyorum ki. Do you want to say hi?
Yes.
Yeah, <laughs> okay. They, <laughs> they are my Japanese friends.
Hi.
Oh my god, I, I, I should speak Turkish, okay?
Yeah, okay.
Uh, E S Dubai'den e, dil okulundan arkadaşım. Size daha demin bahsettiğim. Diğeri de onun arkadaşı. Can you tell your name?
Okay. I'm I am from Japan. Hi.
<laughs>
I'm sorry.
Okay. Şu anda Expo'nun içine doğru gidiyoruz. Hadi bakalım bizi neler bekliyor görelim.
Şu an sushi sırasında bekliyoruz. Yani Japon restoranına giriş sırasında bekliyoruz ve bize bunu verdiler serinlememiz için. Çünkü aşırı sıcak. Right? It's too hot. <laughs> Yeah. <laughs> Böyle serinliyoruz arkadaşlar. Yani bunaltıcı, bayıltıcı bir sıcağı var buranın gerçekten. Bakar mısınız? Böyle buradan geçip gidiyor. Buradan sanırım alabiliyoruz. Şöyle şurada da hem fiyatlara bakmış olursunuz. Var. Onlar şu an bakıyorlar. Sushi'mi denedim arkadaşlar. Çok güzeldi. Yanlışlıkla yalnız çiğ çiğ yedim bu arada. Evet, çiğ yedim. Bana dediler ki kızarmış ama maalesef çiğ oldu. Thank you my friend. <laughs> Şimdi Japonya pavilyona girmek için bekliyoruz sırada. Yaklaşık bir saatten de ama belki daha kısa olabilir. Emin değilim. Şöyle etrafı zaten çekeceğim içerik. Şu an akıllı telefon dağıtıyorlar ve bunu tabii ki akıllı telefonumuza takacağız.
Hi, please complete your setups and put the earphones to your smartphones, please.
Hi, thank you. Say hello.
Thank you. Hello, konnichiwa.
<laughs> Kulaklıklarımızı taktık ve birazdan içeri gireceğiz.
Thank you.
Ay ben nereyi buldum? Canım Amerika, canım Amerika. Sana geliyorum. Allah'ım çok özledim gerçekten dostlarım, çok özledim. İnanamazsınız. Biraz dinlendik, su falan aldık, içtik. Hava çünkü çok sıcaktı. Şimdi Amerika'ya doğru giriyoruz. Yaşasın.
Computing and the internet into the offices, homes, and hands of people around the globe. Envision and develop your dreams.
Sanırım Amerika'yı da tamamladık. Burası kısa bitti, çabuk bitti ya. Biraz daha fazla bir şey bekliyordum. Amerika'sın sen, anladın mı? Biraz daha fazla bekliyordum ama dışarıda sanki bir şey var. Dışarı çıkalım. Oh my god. Evet, çıkıyoruz dışarıya. İnanamayacaksınız ne gördüğüme. Wow. İnanamadınız değil mi?
The beat of the drums loud and bold.
Hi. Hi. How are you? No talk.
Good afternoon.
Good afternoon, you too. Good afternoon.
Good afternoon.
Devasa büyük, gerçekten devasa büyüktü. Müthiş bir şey yapmışlar. Yani resmen bir şehir kurmuşlar burada. Her şey olağanüstü lüks, olağanüstü güzel. Mutlaka buraya gelirseniz <laughs> mutlaka buraya uğramadan gitmeyin. Buradaysanız da mutlaka gelin. Çok yorucu ya. Sıcak var ya, o kadar yoruyor ki. Onun harici gayet güzeldi. Birazcık bana Amerika'daki Universal Studios'u andırdı sanki. Ama orası çok daha best'i sanki ona göre. How was today?
Ah, so hot.
Hot, yeah.
<laughs>
Because of the hot, we are so tired, yeah. Oh my god. <laughs> Yes. Çok çok aşırı sıcaktı, evet. Okay, bye. <laughs>
Bye.
Become the architects of the future.
Burada İbn Battuta diye bir alışveriş merkezi var. Bu adamın ismi verilmiş demek ki.
Cultures of the world. First came a looker, a man whose desire to discover the truth paved.
Drones, moving twenty-three million vehicles.
Over twenty-three million.
Controlled factory robots and space probes are A I driven. It goes into everything, from self-driving cars.
Evet arkadaşlar, günün sonuna geldik. Hava karardı zaten gördüğünüz gibi. Tüm ülkeleri çekemedim çünkü aşırı büyük, aşırı devasa. Hepsini çekebilmem, hepsini görebilmem mümkün değil. Videom buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Bye.